Mülteci Hakları Derneği'nin raporu, terör örgütü P K K'nin Suriye Haseke'deki Hol kampını cehenneme çevirdiğini ortaya koydu. Kampta neredeyse her hafta iki çocuk hayatını kaybediyor. Son olarak bir çadırda Kur'an okuyan otuz kadın P K K'liler tarafından infaz edildi. IŞİD bahanesiyle Hol kampında tutulan kırk bini çocuk altmış dört bin kişi, insanlık dışı ortamda yaşam savaşı verirken, uluslararası toplum yaşananları sadece izliyor. Örgütün, IŞİD'li bahanesiyle topladığı muhalifleri aç susuz bıraktığı, uluslararası kuruluşların sağladığı yardımları para ile sattığı, ibadet etmesine dahi izin verilmeyen kadınları Kur'an-ı Kerim okurken tarayarak öldürdüğü belirtiliyor. Mülteci Hakları Derneği, daha önce Hol kampında kalan on kadın tanıkla görüşerek bir rapor hazırladı. yirmi birinci yüzyılda köleliğin diğer adı, başlıklı raporda çarpıcı iddialara yer verildi. İşte rapordan satır başları. otuz kadın katledildi. Terör örgütü bir çadırda Kur'an tilaveti yapan kadınları silahla taradı, otuza yakın kadın hayatını kaybetti. Olayın ardından P Y D'li teröristler, IŞİD'in eylem hazırlığı içinde oldukları için baskın yaptıklarını öne sürdü. Kampta Kur'an-ı Kerim okuyanlara ciddi yaptırım uygulanıyor. Teröristler buldukları Kur'anları yaktıkları için kutsal kitaplar toprağa gömülerek saklanıyor. Kampta her hafta iki çocuk ölüyor. altmış dört bin kişinin kaldığı Hol kampı sakinlerinin kırk bini çocuk. Çocukların yüzde elli üçü on iki yaşın altında. Temel gıda ve hijyen eksikliğinin yanı sıra çocuklar cinayet, cinsel saldırı ve diğer suçların da kurbanı oluyor. Hol kampında sadece bu yıl altmış iki çocuk çeşitli sebeplerden dolayı hayatını kaybetti. Bu çocuklardan üçü vurularak öldürüldü. İnsani yardım kurumları kampta her hafta iki çocuğun öldüğünü bildiriyor. Taş attı diye vurdular. Rapor kapsamında görüşülen tanıkların tamamı, çocuklara bile merhamet gösterilmediğini ifade etti. Öyle ki, P Y D, Y P G'li teröriste taş attığı için beş ila altı yaşlarındaki bir çocuk yakın mesafeden ateş edilerek öldürülmüş. Korkunç olaya şahitlik eden tanık E D, silahın mermisinin çocuğun küçük bedenini parçaladığını, çocuğun vurulduğu yerde hayatını kaybettiğini söyledi. Hol'e acil müdahale şart. Raporda, Hol kampında IŞİD kılıfıyla modern çağda köle ticareti yapıldığı vurgulandı. Kalanların yardıma muhtaç olduğu belirtilen kampa acilen müdahale edilmesi gerektiği kaydedildi. Hasta olan çocukların tedavi edilmediği, hastaneye götürülenlerin ise kampa cesetlerinin geldiği belirtiliyor. P K K'li teröristlerin kampa su girişini engellediği, bayat ve küflü ekmekleri bile dağıtmayıp arabalardan çamurlu zemine attıkları ifade ediliyor. İnsani yardım olarak gelen çadırların elli dolara, temizlik malzemelerinin ise yüksek fiyatlara satıldığı kaydediliyor.